Ay çocuklara oyun oynama oyun oynamayın diyorum. Vallahi ben de kendimi kaptırdım bu oyuna. Ne kadar güzelmiş. Neyse çocuklar görmesin beni oyun oynarken. Şöyle bırakayım.
Tabii alır.
Evet. Ay şu çocuklara.
Anne, hepinize merhaba arkadaşlar dedin.
<laughs> Ay şu kızıma güzel bir bere öreyim.
Demedin.
Ay diğeri de kıskanır şimdi. Onu örmezsem olmaz. Ona da hangi renk örelim?
Turuncu.
Turuncu bir bere öreyim.
Hani pembeli, pembe turdeleri olalım.
Çocuklar. Tamam, çocuklar uyandığında çok sevinir.
Evet arkadaşlar, bir de, bir de ben çocuğum.
Ay şöyle geçeyim. Sabah rutinim. Önce hangi maskemi yapıyordum?
Anne ne dedin?
Ha? Ballı maskeyi mutlaka yapmam lazım yüzüme.
Tamam. yirmi beşinci sayfa değil mi?
Heh, hadi ballı maske. Ay yesem mi bu ballı maskeyi? Çok güzel oldu. Harika bir ballı maske. Şöyle gözlerimin.
Canım da çekti benim.
Ay gözlerimin altına da süreyim.
Kopya çekmeyin.
Evet. Çok güzel oldu. Gözlerimin altı da ışıl ışıl olacak bu maske sayesinde. Çocuklar uyanmadan bir de banyo yapayım. Yoksa bana sıra gelmiyor. Şu çocuklar bak her yere unutuyorlar oyuncaklarını. Güzel bir duş. Şöyle köpüğümü de attım.
Nereden çıktı?
Tabii ki buradan bir tane daha atayım.
He, bir daha atsana.
Bolca köpük olsun. Oh mis gibi oldum. Yeter artık bu kadar bekledim. Şu maskeyi çıkartmam lazım yüzümden. Yoksa çocuklar benden korkar.
Evet.
Bakayım. Ay cildim çok parladı. Kızlar. Leyla, Necla uyandınız mı? Ay halen güzel güzel uyuyorlar. Anneciğim. Konuş.
Anneciğim, seni çok özledim. Rüyamda seni gördüm.
Aferin benim akıllı kızıma. Kardeşini görmedin mi?
Dövdüm, onu da dövdüm. Ayrıca ablamla, ablama ders kitabı alıyordum. Size de oyuncak alıyordum. Kendine makyaj malzemeleri alıyordum.
Ay anne anne ben de uyandım. Ne yapacağız ne yapacağız? Bugün bir plan kuralım. Okula gidelim, bir şeyler yapalım.
Kardeşim bu tadı heyecanlanmana gerek yok derken beni okula gideceğiz ablamla.
Tamam oley. O zaman ben bir yüzümü yıkayayım.
Anne, bu kardeşim çok şaştı.
Hadi bakalım çocuklar yüzünüzü yıkayın. Durun kovalamayın birbirinizi, musluğu geçtiniz.
Anne ne ne?
Ay ben de bir ayağa kalkayım da.
<coughs>
Hı. Şöyle. Ay bu sabun değil. Ha sabun burada.
Matematik demek bilim demek.
Oo anne köpük köpük oldu. Tamam tamam çocuğum. Yüzünü de yıka. Ay aynada da çok güzel gözüktüm ben de.
Arkadaşlar benim buram tarih oldu.
Evet hadi çocuklar size bugün kafede bir şeyler ısmarlayacağım. Anne ben süt isterim ya, ben kafeye gitmem, bana ne? Anne biz...
Ben ne gitmeyeceğim ya, kafe istemiyorum, ben evimden mutluyum ya. Ay ay ay, orada da oynayacağım ben.
Ay. Bunlar nasıl çocuklar ya? Başka çocuklar olsa hemen koşa koşa gider. Bak ki halen uyuyorlar. Kızlar uyanın bakayım Leyla Necla. Hah, aferin size.
Ben uyumuyorum da o uyuyor.
Tamam hadi üstünüzü değiştirin.
Ha ha ha, uçucu horoz, uçucu horoz.
O halde sizi okula götüreyim ben.
Yay!
Ay okul sevdalısı. Ben çadıra saklandım. Kendi kombinizi seçin.
Anne ben seçebilir miyim tane için?
Hadi seç.
Evet kardeşim, taştı matas, taştı matas. Ben seni yani ben başlıyorum. Şimdi hangisini diysem? Bunu mu diyeyim? Kardeşim onu ben mi diyecektim peki? O zaman ben de... Ne diyeyim ne diyeyim? Ama bu erkek şeyi. Ben bunu diyeceğim. Peki ben seçeyim şimdi. Ne diyeyim?
Ayakkabıların hangisini?
E, tabu? Ne?
Bu paten.
Ama ne? Tabu yok ki.
Yok var.
Bir tane var.
Bak biri bu. Biri bu. Biri o.
Acaba ben bunu üstünü böyle mi diyeyim?
Sen bilirsin, hadi giydir.
Kardeşim ben böyle bir şeyle tarayacağım ve bu ayakkabıyı diyeceğim. <coughs> Peki. O zaman ben de bunu diyeyim. Ama bana paten diyeyim ya, bu ne be? Kendimi arıyorum dolabı içine ya. Da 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 da. Patenimi diyemiyorum. Giydim. Oh. Dendede tarzım anne.
Geliyorum çocuklar. Aferin size. Ama dur şu kolluklarını tak yoksa düşersin. Kaskını da tak. Tamam anneciğim, hadi okula gidelim.
Evet, otur, tutu.
Ay patenler çok eğlenceli.
Tutu'da ne yapacağız anne? Tutu'da.
Tutul olur mu kızım? Kaskını taksana.
Anne, tutuya gidiyoruz ya.
Kızım okul arası durun, ben de giyineyim. Şu güzel çiçekli tacımı takayım.
İşte tutu, tutu.
Şu topuklu ayakkabımı giyeyim. Boyum daha uzun olsun.
Anne sen nereden büyüksün ya? Bizden kocamansın be. Nerede yardım ediyorsun?
Şu küpelerimi de takayım. Ay en sevdiğim kıyafetim nerede ya? Ay gelin gibi oldum çocuklar ben.
Evet.
Ya da şu.
O yeşil.
Tamam. Kızlar şimdi ben hazırım. Anne artist gibi olmuşsun.
Anne artist mi olmuşsun be? Gelin mi olmuşsun be?
Hadi gidelim. Ay buralarda çok da kızım patenle merdivenden inilir mi?
Bana ne bana ne bana ne? İsterim otele geldik. Anneciğim ben buraya mı diyeceğim? Tızmayı tarladan şey diyeceğim. Anneciğim duydusun duy. Şey ablacığım buraya getirir misin petekler? Minnoş. Bir daha taşıya taşıya de geçersen bak bir de annenle geç. Anneciğim hadi ders yaşı diyeyim. Peti. Otuya gidiyoruz. Otula gidiyoruz. Lo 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 lo.
Durun durun ben de geleyim sizinle. Öğretmeninize bir şey söyleyecektim. Hadi gelin bakalım. Ay günaydın. Günaydın hocam. Bugün çok şıksınız. Ay teşekkür ederim. Hadi çocuklar sınıfınıza doğru, etkinlik sınıfınıza. Oy merhaba arkadaşım. Patenlerin çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Aa, hoş geldin arkadaşım. Bir de seninle oynayacağım. Anne ben de oynayamıyorum.
Tamam tamam önce derse hadi.
Ah. Anne bir gün dersimiz yok.
Bir girin bakalım sınıfa.
Yine de sen neden diyorsun bizim sınıfımıza? Git bakayım.
Evet açtım. Kızım senin dersine gitmem dedi. Oyun sağlarız bu dersten sonra. Git bakalım.
Anneciğim ben burada bak.
Anne kardeşim nerede?
Ee, kardeşin dışarı çıkmış. Ay en sevdiğim arkadaşım. Hadi birlikte oynayalım. Ha olur.
Aa,
Ha, tamam.
Aa olur. Aa olur. Hadi oynayalım.
Arkadaşım sence bugün benim kıyafetim güzel olmuş mu?
Güzel peki benimki güzel mi? <coughs>
Evet seninki de güzel. Dur şu hipopotamın ağzı da çok şey olmuş ya. <laughs>
Diş fırçalayamamız gerekli.
Ay benim çişim geldi.
Benim de derdi.
Hadi çabuk tuvalete gidelim.
İlk ben yiyeceğim. İlk ben yiyeceğim. Hayır ben yiyeceğim. Hayır ben. Hayır. Ben. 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 Sen daha bebeksin, oturmayı bile bilmiyorsun ya. Ben bebek değilim. Dur öğretmeni getirelim. Çocuklar dur. Ne oluyor? Çocuklar ne oluyor burada? Öğretmenim ben tuvalete girmem gerekli. Tatamı yapacağım. Hayır benim tuvalete girmem gerekli. Çocuklar yeter. Bir oyun düzenleyelim. Batır. E, tamam arkadaşım sen de bilirsin. Peki. Yaptım. Ve şimdi sen değil. Ben de yaptım. Siz çocuklar oraya girmek yasak, niye giriyorsunuz?
Gel gizli gizli dondurma yiyelim.
Ver ben öğretmeni getireyim. Çocuklar orada ne yapıyorsunuz? Ver bakayım o dondurmayı. Çıkın dışarı.
Joker sen de artık büyüdün. Anaokuluna gelmeyi bırak. Burası çocukların okulu. Üniversiteye gitsene. Ya ne yapayım bur?
Acaba onu üçüncü ne hale denir merak ettim.
Sonra küçük. Ne yapayım burası çok güzel ya. Bizim okul bu kadar renkli değil ki. Tamam tamam üzülme. Hadi sen de gel arada burada oyna. Anneciğim. Annem nerede ya?
Anneciğim neredesin?
Ay dışarıda herhalde.
Neredesin?
Kardeşim de yok ha. Kardeşim annemi gördün mü? Yo görmedim. Hadi gel dışarı çıkalım bir bakalım.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Öteki de gelsin.
Sonra öğretmeni getirelim mi?
Yok, bunlar büyükler okuluna gider. Hadi gel büyükler okuluna gidelim.
Ben götüreyim mi?
Hadi.
Hadi der kardeşim büyük oldular dedi. Hadi taşlara taşlara bakmadan detelim. Toş toş toş. Oradan geçelim. Orada bir abla var. Hemen buraya gidelim. Güvenlik var. Girmek yasak diyor. Gideceğiz. Ay bu esi ne kadar güzel. Kardeşim sen değil. Ben ayaklarım boşuydu. Büyüttüm. Tamam. Büyükler sınıfı nerede ya?
Çok yaşa. Oh. Çok yaşa.
Büyükler sınıfı nerede ya? Ama burası yemek şeyi var. Her de yemek sınıfı.
Ay bu üçün burada ne işi var? Ne bileyim daha. Galiba spor oynamaya geldi. Galiba. Hii, otur müdürü hemen açayım. Ay büyükler sınıfı düzelmiş. Üçüm senin burada ne işin var? Ben de ders öğrenmeye geldim. Peki geç. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerine bas.
Arkadaşlar ondan önce Esra Aydın kanalına gelin. Bizim Nil'le birlikte TikTok efektlerini denediğimiz bir video var. Harika hikaye yaptık.
Evet.
Onu izleyin. Esra Aydın kanalına şimdi gelin arkadaşlar.
Kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ben ona eskiden Tintin diyordum.
Evet, hoşçakalın.
Neden?